Selamlar. Dedim bir video çekeyim. İşler kötüyken de biraz durumlardan bahsedeyim, hep iyiyken çekmeyeyim. Buralar, bu aralar durumlar çok kötü gidiyor. Ve sanki bir süre daha böyle kötü gidecekmiş ve pek toparlanamayacakmış gibi de geliyor, bilmiyorum. Ee, geçtiğimiz günlerden bahsedeyim. Mesela en son ne zamandan bahsedeyim? En son Perşembe günü, geçtiğimiz Perşembe, bugün neyse zorlana zorlana çalıştım. Ee, güç bela altı buçuk saati falan gördüm o gün. Sonra Cuma günü, e, Cuma günü hiç çalışmadım, hiçbir şey yapmadım. Ee, sonra Cuma akşamı Bolu'ya gittik. Cuma akşamı, cumartesi, pazar Bolu'daydık. Cumartesi sabahtan Bolu'da max iki buçuk saat çalışmışımdır, öyle bir şey. Öğleden sonra da gezdik. Sabah az çalıştım öyle. Pazarda hiç çalışma fırsatım olmadı Bolu'da. Pazarda çalışmadım. Hadi dedim, çok güzel geçti günler, kafa dağıttım falan. Pazartesi geldim, zorlaya zorlaya altı saat çalıştım. Dün salıydı, dün ne yaptım? Hiçbir şey yapmadım. Bütün gün evdeydim. Bütün gün gram kitap açmadım, gram ders çalışmadım. Boş boş geçirdim. Bugün çarşamba, saat on oldu, daha hiç başlamadım. Şimdi kütüphaneye gideceğim. Kendimi zorlayacağım çalışmak için ama içimde gram çalışma isteği yok. Yani hiç canım çalışmak istemiyor diye bir tabir var ya, tam olarak şu an onu yaşıyorum yani. Bütün iyiliklerim çalışmak istemiyor. Her şeyimle istemiyorum çalışmayı. Ya ama gittim iki gün kafada dağıttım, gezdim de. Bilmiyorum, galiba inancımı kaybettim. Eskisi kadar inanmıyor gibiyim sanki hedefe. Ya inanmamın sebebi de burada netlerim falan veya bir başka bir şey değil yani. T Y T'de seksenlerde de olabilirim ya da A Y T'de kırklarda olabilirim. Bunlar şu an benim umurumda değil. Benim tek baktığım şey hedefime, hayalime giden yolda çalışmam gerektiği kadar çalışabiliyor muyum, çalışıyor muyum? Ve ben şu an ders çalışamıyorum. Ders çalışamadığım için çalışam-, başaramayacağımı düşünüyorum. Netlerim falan yükselir yani. T Y T, A Y T dediğin nedir ki yani? Pratik T Y T dediğin şey. Her gün deneme çözüyorsun, yükseliyor. Bu kadar basit. T Y T matematik dediğin şey dört işlem. dört işlemi biraz daha komplike edilmiş, altına metin eklenmiş, beceri temeli falan filan diye değişik bir isim konulmuş hali yani. A Y T dediğin şey bilgi, oturuyorsun, çalışıyorsun, yükseliyor netler yani. Tek gereken şey adam akıllı çalışmak. Ben de o ritmimi çok kaybettim şu an, geri kazanmak zorundayım çünkü. Çünkü Boğaziçi'ne gitmem gerekiyor. Çünkü benim hayalim, bir hedefim var. Küçük Fatih'e bir sözüm var. Küçüklükten beri istediğim okul orası. Bilmiyorum, benim için hayırlısı o mu, doğru olan o mu bilmiyorum. Belki de gitsem benim için hayırlı olmayacak. İnsan bilemiyordu hayatın karşısına neler çıkaracağını ama oraya gitmek için elimden geleni yapmam ve adam akıllı çalışmam gerekiyor ve ben çalışamıyorum.
Çalışamıyorken zorlayınca çalışmak da bazen ters tepebiliyor. Bazen zorlamak gerekiyor ama bilmiyorum, işler çok yolunda değil. Kütüphaneye gideceğim, çalışmaya çalışacağım. Belki bakarsınız çok güzel bir gün geçer, belli olmaz. Dün bütün gün saldım, bugün bir gün daha salmaya hakkım yok diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hayallerinizden vazgeçmeyin. Bakmayın böyle umutsuz konuştuğuma. Ben yine bir iki güne toparlar, eski umutlu halime dönerim. Siz bana bakıp kendinizi umutsuz hissetmeyin. Hayallerimiz var, hedeflerimiz var. Onlar için boş boşuna çıkmadık bu yola. Bu yola neden çıktığınızı, neden bu yolda olduğunuzu hatırlayın. Canınız istemese de çalışın, isterse çalışın. Olur ya, olacak, ben inanıyorum. İnşallah olacak.
Bazen insan yalnız olmadığını bilmek istiyor. Bu kötü anlar, berbat anları herkes yaşıyor ve bazen insan hiç çalışmak istemiyor. Her şeyle ders çalışmaktan nefret ettiği, masanın başına asla oturmak istemediği anlar oluyor. Günlerce çalışamadığı zamanlar, periyotlar oluyor ve böyle zamanlarda yalnız olmadığını bilmek bence insanı iyi hissettiriyor. Başkalarının da kendisini yaşadığı sorunları yaşıyor olduğunu bilmek, başkalarının da bu sorunları zamanında yaşamış olduğunu bilmek, hatta şu an hedefine ulaşmış olan insanların da bu yollardan geçmiş olduğunu bilmek bence insana biraz iyi geliyor. Bu videoyu da biraz da o yüzden yükledim. Yani şu an sizin kötü geçen bir döneminiz olabilir. Şu an işler yolunda gitmiyor olabilir. Şunu bilin ki herkesin böyle dönemleri oluyor. Benim de böyle dönemlerim oldu. Ve bir haber daha size. Bu çektiğim videodaki an Y K S senemdeki istisnai bir an değil. Bunun gibi yaşadığım birden fazla zaman dilimi oldu. Haftamı berbat geçirdiğim, hiçbir şeyin yolunda gitmediği. Ama önemli olan bu berbat anların olması değil, bu berbat anlara fazla kafayı takmayıp yolunuza devam ediyor olmak. Bu yol zaten dümdüz yukarı çıkan bir yol değil, inişli çıkışlı bir yol ve bu inişler çıkışlar yolun doğal getirisi, doğal sonucu. Bu iniş çıkışları önemsemeyip nasıl indiyseniz aynı şekilde geri çıkacağınızı bilmek ve bu şekilde yola devam etmek yapabileceğiniz en iyi şey diye düşünüyorum. Ben o gün ve ondan sonraki iki üç gün nasıl çalıştım bilmiyorum ama videolarıma baktığım zaman o günden tam beş gün sonra derece öğrencisi gibi çalışmaya başlıyorum. Rutini oluşturmuşum kendime ve demişim ki her şeyimle bundan sonra bir derece öğrencisi gibi yaşayacağım. Ve ondan sonraki birkaç gün günde dokuz on saat böyle sağlam çalışmışım hep. Hani bunu uzun süre devam ettirememişim ama en az bir hafta bunu devam ettirip verim almışım. Yani demem o ki berbat geçirmişim, berbat hissetmişim ama üzerinden birkaç gün geçtikten sonra hiçbir şey yokmuş gibi devam etmiş. Yeniden çalışma saatlerimi yükseltmiş, kendime yeni hedefler, yeni challenge'lar koymuşum. Sizin de yapmanız gereken şey bu. Berbat geçiyor olabilir ama bu berbat geçişin sonsuza kadar sürmeyeceğini bilin. Toparlanmak için çaba sarf edin. Yeniden deneyin, yeniden deneyin, yeniden ve yeniden deneyin. Başaracaksınız. Kendinize olan inancınızı kaybetmeyin. Bir de video dediğim bir şey daha var. Sınavın basit bir sınav olduğundan bahsediyorum. T Y T matematik dediğim dört işlemin komplikeleştirilmiş hali diyorum. T Y T Türkçe dediğim pratik. A Y T çalışınca direkt netleri yükseliyor diyorum. Gerçekten öyle. Bunu gözünüzde küçültmek ve rahat yapmanız için söylemiyorum. Gerçekten sınav çok esprisi olan, çok farklı şeyler, çok farklı yetenekler isteyen bir sınav değil sizden. Çalıştığınızda başarabileceğiniz bir sınav. O yüzden sınavdan da korkmayın. Yolunuza, mücadelenize sonuna kadar devam edin. Ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.